Merhaba Stork Survival Games Part 72 bölümündeyiz. Ortaca bir giriş yapacağım. Tamam. Birden o videoya girerken FPS düşmüştü. Ve arkadaşlar bugün konum yok. Videonun başında hatırlatmak gerekirse videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız daha hızlı videolar geliyor. Taş kılıç gitti. Süper. Süper. Adam hala hiçbir şey yapmadan kaçtı. Evet. Biz de hemen kaçalım. Zaten full set aldık yani. Oradan da kılıçtır reisimiz. Ve şu anda bu da ilk oyunum yani. İlk oyunum olduğu için yani biraz kötü oynuyor olabilirim. Abi ben niye şu anda düşük? Evet, drop girdi. 1.7 10'da giriyorum. Daha düşük FPS alıyorum. 1.8'e giriyorum. Daha çok FPS alıyorum. Çok tuhaf bir şey. Az önce ben ne yaptım ya? Hemen böyle golden carrot'ımızı yiyelim. Rotamıza gidelim. Arkadaşlar videonun başında hatırlatmak gerekirse videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve bu videoya artı 20 like gelirse kendi Sony Vegas ayarlarım, Bandicam ayarlarım ve Minecraft ayarlarımı göstereceğim. Yani evet, bütün ayarlarımı göstereceğim yani. Bu chest'ten de full set çıktı yani. Bunu böyle giyelim. Adam gelmiyor. Yay lazım değil. Yani zaten bizde var şu anda. Hemen bir tane Iron Sword craft edelim. Stick burada. Ve oyun baya hızlı ilerliyor arkadaşlar. Bugün konumda yok arkadaşlar işte. Diğer yorumlarda baktım. Yani hiç konu öneren filan göremedim. Böyle abi işte yani şundan filan bahset filan demedi, yani demediler. Ben de konu düşünemedim çünkü şu anda okuldan yeni geldim. Yeni geldiğim gibi video çekiyorum sizlere. Şimdi ve bayağı bir hızlı geliştik yani. Hem de aşırı hızlı geliştik yani. Tamam. Şu anda durumumuz bayağı bir iyi. Bunu böyle iki alalım. Tamam, gidelim. Yani böyle arkadaşlar. Evet, kendimizi okladık, süper. Süper. Hem de tam göbeğimize. Gidelim şimdi. Nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek bilmiyorum ki. Nereye gitsek? Buradan böyle yardıralım. Evet, tamam. Şimdi nereye gidebiliriz ki bilmiyorum yani. Bu rotayı yani aldıktan sonra genellikle adamlar karşıma zaten çıkıyor. Halde ortalığı coşturan buydu. Şimdi bu adamı da kesersek.
Evet. Herhalde oyunu kazanacağız. Abi sen nasıl bir manyaksın ya? Gel. Evet, deathmatch. Süper. Bu adam da herhalde yürek. Ve GG. Hemen oyunu hemen <laughs> arkadaşlar kazandık. Herkese günleri oyunlar, abone like atmayı unutmayın.